Değerli milletvekilleri, bugün burada evrensel bir ahlak sorunu olarak sadece ülkemizi değil, dünya toplumlarını içten içe çürüten, insanı fıtratından, yaratılışından kopararak hayvanlardan daha aşağı bir mahluk haline dönüştüren ahlaki sorunları konuşuyoruz. Neslimizin devamını ve toplumumuzun temel direği aile mefhumunu tehdit eden zina, fuhuş, eşcinsellik, tecavüz, çocuk istismarı gibi suçlar, insan aklını tehdit eden içki ve uyuşturucu madde bağımlılığı, canımıza kasteden insan katli, terör ve kadına şiddet. Bu ahlaki suçların hepsi bizi yaratan, yaşatan ve kainatı yöneten yüce yaratıcımız tarafından haram kılınmıştır. Yüce Allah bu ahlak dışı davranışlar hususunda insanoğlunu şu ifadelerle uyarmaktadır. İman edenler arasında büyük günahların, hayasızlığın, gayrimeşru ilişkilerin, zinanın, kural tanımazlığın, eşcinselliğin ve ahlaksızlığın yayılmasını isteyen kimseler ve gruplar için dünyada da ahirette de elem verici bir azap vardır. Hem dünyamızı hem de ahiretimizi mahvedecek, insanlığı büyük bir çöküşe sürükleyecek, yeryüzünde önü alınamayacak bir fesadı yaygınlaştıracak bu suçların tek bir tanesinin dahi insanoğlunun yararına olduğunu iddia edebilecek aklı selim sahibi bir insan evladı olamaz. İnsanlık tarihi bu suçların yaygınlaşmasıyla çürüyüp giden kavimlerin örnekleriyle doludur. Bize göre can, akıl, mal, nesil, aile hepsi insan varlığının devamı ve sağlıklı bir toplum için korunması gereken en değerli mukaddeslerimizdir. Bu mukaddeslerimizin korunması adına saydığım kötülüklerin yaygınlaşmasını önlemek, tedbirler almak, milletin vebalini sırtında taşıyan biz siyasilerin en önemli görevi olmalıdır. Eşcinsel haktır, genel ahlaksızlık talep ediyoruz pankartıyla. Mübarek bir Ramazan ayında Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz tabelalarını taşıyacak kadar alçaklaşarak dini ve ahlaki değerlerimizle alay eden gösterilere bazı vekillerle birlikte kol kola katılanlar, Fatih Sultan Muhammed Han'ın emaneti İstanbul sokaklarını tarihte görülmemiş şekilde anadan üryan görüntülerle kirletenlerle kol kanat gerenler, Allah'ın Kur'an'ında lanetlediği toplumların helakına sebep olacak bir hastalığı oy devşirme adına meşru göstermeye çalışanlar, şimdi kalkmışlar eşcinsel olduğunu ifade eden ve bu çocuğumuza sarkan bu aşağılığın işlediği fiilde sorumlu arıyorlar.